Heyecan dorukta. Yuvamız Kastamonu'da beklenen sarı otobüsler yollara çıkıyor.
Merakla beklediğim bir e, şeydi, projeydi. E, çok mutlu oldum. Hatta e, ilk başta cezaevi tarafına gittiğini gördüm. Dedim inşallah bu tarafa da gelir. Kastamonu için de çok güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah tüm memleketimiz için hayırlısı olur.
İlk seferlerini tamamlayan sarı otobüsler Cumhuriyet Meydanı'nda yolcularını bekliyor.
Güzel, geniş, ferah. Mutlu oldum yani buraya da geldiği için.
Yani bizim için çok iyi oldu. Kastamonu için bunu istiyorduk yani. Hani başkanımızdan Allah razı olsun.
Vallahi şu anda gerçekten çok mutluyuz. Yani geniş, rahat. Ee, artık eski dolmuşlar gibi çok sıkı olmayacak, havasızlık olmayacak. Daha güzel olacak.
Halkımız için güvenli, saygın, konforlu hizmetten mutluyuz. Yolumuz Kastamonu için yollardayız.